Yeni bir günden herkese merhaba. Keşfetmeye sokaklara çıktık. Sizin için çıktık. Peki neredeyiz şu anda? Evet, tarihi Balat sokaklarını gezeceğiz. Bakalım yeni bir macerada bizi neler bekliyor. Hadi gelin. Balat'ta gezmeye devam ediyoruz ve tabii ki tarih kokan mekanların birindeyiz yine. Meryem Hanım yanımda. Bize hem anlatacak hem de size gösterecek çok şey var buralarda. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet edelim. Şimdi ne kadar zamandır Balat'tasınız, neler yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız bize?
Ben İcabet'i 8 ay öncesinde açtım, kurdum. Onun öncesinde de vardı aslında burası ama annemin bir rahatsızlığı vardı. Onunla uğraşıyordum ve sonra onu kaybettikten sonra İcabet'e girdim ve İcabet bana terapi gibi geldi ve burayı başladık kurmaya. Burada 3 kalemde uğraşıyorum aslında. Bir antikalarımız var, onlarla haşır neşiriz. İşte Avrupa'ya gidiyorum, oradan biraz alışveriş yapıyorum. Bazı müşterilerim var, onlar bana getirip işte ürünlerini satıyorlar, ellerinden çıkarmak istedikleri parçaları. Antikayı seviyorum, eskiyi seviyorum aslında, ikinci eli çok seviyorum. Sonrasında Çini sanatıyla uğraşıyorum. Asıl mesleğim o.
Çok güzel, çok güzel.
Burada da ara ara işte workshoplar yapıyoruz, 3 kişilik, minimal daha doğrusu. Sonrasında bir de çay kahvem ve günlük yaptığım keklerim, tartlarım oluyor. Sonrasında sosyalleşiyoruz her şeyden önce. İnsan ilişkilerimiz çok güzelleşiyor. Bunun gibi buradayım, Balat'tayım.
Harikasınız. Bu kafeyi niçin kurdunuz?
Ya şöyle, aslında antika ile geçmişim vardı.
Hı hı.
Her şey bir bütündü ve bir yerde toplansın istedim ben açıkçası.
Çok güzel.
Çünkü mutfağı seviyordum, bir şeyler yapmayı. O toplandı burada. Hizmeti seviyorum her şeyden önce. Bir de anneyim ben. Hani onun da etkisi çok fazla olabilir. Antikaları sevdiğim için onu da toplamak istedim. Çini de buluştu beraberinde.
Çok da harika oldu.
Ortak bir alan oldu ve Balat'a da yakıştı bence. Sevdiğim bir yer çünkü Balat. İcabette isabet oldu açıkçası.
Süpersiniz. Ben önce tebrik etmek istiyorum sizi bunu yaptığınız için ve başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Bol bol müşterileriniz olsun.
İnşallah bekleriz. Sizi de bekleriz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tarihi Balat sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Böyle gezerken çok güzel bir pastane gözümüze çarptı ve içeri girmek istedik. Yanımda Derya Hanım var. Müthiş bir hikaye tanıklık etmek üzeresiniz aslında. Hadi bakalım. Derya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizi gördük ve kabul ettiğiniz için ilk önce teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Buranın bir hikayesi var ve siz bize anlattınız ama şimdi istiyorum ki herkes duysun. Hadi biraz dinleyelim.
Doğma büyüme buralıyım.
Hı hı.
60 senedir babam burada. Karşı taraftaki fırının işletmesini yapıyor.
Ne güzel.
20 senedir de pastanenin işletmesini yapıyoruz. Yani çocukluktan beri babamla bu işin içindeyiz.
Çocukluğunuzdan beri pastane, bu bir o zaman bir aile pastanesi.
Evet. İlkokuldan, evet, aile pastanesi. Annem, babam, kardeşlerim hep beraber.
Çok güzel.
Komşularımız hep beraber işletiyoruz burayı.
Peki şunu sormak istiyorum. Balat'ta böyle müşteri kriteriniz ne? Kimler geliyor? Neler istiyor sizden?
Valla müşteri kriterimiz son 5-6 senedir çok değişti. Yabancılarımız var, dışarıdan gelenler var.
Hı hı.
Daha önce yerel böyle mahalle kültürü vardı.
Hı hı.
Bir tık biraz değişti.
Değişti.
Ama eskilerimiz var, yine devam ediyor.
Değişti.
Yeni gelenlerle de çok iyiyiz.
Güzel.
Yani
Bir de şunu sormak istiyorum. Ekonomik kriz Balat'ı vurdu mu?
bu vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Gerçekten esnaf, gerçekten
Yani kiraların artırımı, aldığın malzemelerin bir dahaki hafta yerine koyamaması. Yani her hafta bu zam ve buradaki dükkanların evlerinin kira artışları biraz zorluyor.
hepimizi zorluyor.
Evet, herkesi zorluyor.
Bu pastaneye geldiğimizde özel olarak ne istemeliyiz? Geldim burada sizin mekanınızda oturdum. Ne yemeliyim, ne içmeliyim?
Ispanaklı böreğimiz, magnolia'mız, tatlılarımız yani çok seviliyor.
Oh, peki.
Bir sıkıntım yok. Müşterilerimle de iyiyiz.
Kim hazırlıyor bu güzel tatlıları?
Annem, babam, ben, kız kardeşim, ustalarımız hep beraber yapıyoruz.
Oo, çok güzel. Harikasınız.
Tezgahta da hep beraberiz.
O zaman şöyle bir anons gireceğim. Balat'a geldiyseniz bu pastaneye gerçekten gelin ve bu lezzetleri tadın. Es geçmeyin diyorum. Yine güzel bir hikayeyle karşınızdaydık. Görüşmek üzere.